De Multipixel doku paketinin linkini vereceğim. Hem Play Store hem de Google. E daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız lütfen like abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Hem Play Store hem de Google linkini verdim. Yani Google'dayken Mediafire. Hemen bir tane dünya oluşturup size göstereyim. Hayatta kalma değil de yaratıcı olsun. Ondan sonra çok kolay. Başlangıç haritası on sandık. Sonsuz olsun. Çünkü tüm blokları göstermek istiyorum. Yani şeyden böyle sadece toprak olmasın. Denemeleri açalım. Education Edition her zaman gündüz. E envanteri koru. Ve arkadaşlar hemen kaynak paketlerinden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi multipixel doku paketi. Bunu yaptık. Davranış paketlerinde yok arkadaşlar. Dünyamızda mod denemesi koyalım. Sürekli sürekli yaparız. Mod denemesi tamam. Oluşturuyorum hazırsanız. Ve arkadaşlar eğer Brawl Stars'ta kendi arkadaşlık I D'mi vermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Brawl Stars'ta ara, yani I D'mi de verebilirim. I D derken şey yani oyuncu I D'si. Bu ekran bir daha gösterme diyelim. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. M K R versus Minecraft serisi uzun bir süre gelmeyecek. Çok uzun değil de uzun bir süre gelmeyecek. Genellikle Multi Survival'ın partlarını çekeceğiz bu aralar. Çünkü bayağı görüntülenme alıyor. Lütfen siz de beğenip abone olmayı unutmayın kanala, gördüğünüz gibi. Tamamdır. Harita oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doku paketi böyle. Görüyorsunuz. Şimdi taşlara gelelim. Kaynak taşı öyle değil ama onu da eğer gösterebilirim isterseniz. Yumurtalar da öyle gördüğünüz gibi. Zırhlar falan. Şu yeni gelen kovalar yeni değil. Sonra bakır şunlar da yeni değil. Şey yani multipixel doku paketinden. Bunları güncellemek istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani güncelleyebilirim sizin için. Şu güçlendirilmiş derin taş. Mesela bir sandık göstereyim hemen. Sandık. Sandıklar güzel çünkü. Şurada koydum. Gördüğünüz gibi sandıklar bayağı güzel. Ben çok seviyorum. Ve arkadaşlar bunların yazıları da değişik. Gördüğünüz gibi. Bu videomuz bu biraz kısa oldu arkadaşlar. Biliyorum çünkü çok pek göstereceğim bir şey yok. Şöyle blokları da göstereyim. Gördüğünüz gibi.
E, bloklarda doku paketinin her şey olmuş. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Odunlar falan hep böyle. Eğer siz de sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Linkini, Play Store linkini ve Google linkini ayrı ayrı vereceğim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.